Sığınma, istiaze. Euzu billahi mineşşeytanirracim derken yaptığımız şey, söylediğimiz şey değil. Çünkü aslında istiaze bir eylemdir, bir söylem değildir. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim bir söylemdir, bir sözdür. Bu sözü söylemekle bir şey olmaz. Bu sözü sabaha kadar, akşama kadar söyleyin, hiçbir şeye sığınmış falan olmazsınız. Böyle bir şey yok. Aslında işin özü eylemdir. İşin özünün eylem olduğunu Kur'an'dan öğreniyoruz. Ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billah. Kur'an okuyacağın zaman Allah'a sığınmak bir iç fiildir. Bir bilinç fiilidir, bir akıl fiilidir, bir iç duruştur. Dolayısıyla istiaze bir zorunluluk olarak sığınma ve sığınak ihtiyacı. İnsanoğlunun sığınmaya ihtiyacı var. Öyle değil mi? Bakınız, sığınak ihtiyacın, insanoğlunun sığınak ihtiyacı barınaklardan belli olur. Barınma yerine ihtiyacımız var. Aslında elbise de bir sığınma ihtiyacıdır, biliyor musunuz? İnsanoğlunun sığınma ihtiyacı bazen öyle olur. Yani insanoğlu birinden birine sığınma ihtiyacı duyar, değil mi? Zarar göreceği birini gördüğünde bir yere sığınma ihtiyacı duyar. Hatta yani insanoğlunun sığınma ihtiyacı duymayacağı varsayılan varlıklar da var. Anne gibi. Hayır, bazen annelerden de sığınma ihtiyacı duyabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani zarar veren anneler de olabilir. Veya bir anne o fiiliyle evladına zarar da verebilir. Ondan da sığınma ihtiyacı duyabilir. Yani öyle sığınma ihtiyacı duyabilir ki en korunaklı evler bile onun için sığınma karşılamaz. İhtiyacını karşılamaz. Bazen öyle sığınma ihtiyacı duyabilir ki hiçbir insan o ihtiyacı karşılayamayabilir. O durumda kime sığınacak? Sığınacağı bir aşkın güç arar. Bir arayış içine girer. Anlatabiliyor muyum? Yani her şey kesilir. Doktora sığınır hastalanınca, değil mi? Eğer güvenlik endişesi taşıyorsa polise sığınır. Peki polisin kendisi güvenlik sorunu oluşturuyorsa kime sığınır? Peki doktorun kendisi hastaysa kime sığınır? Doktorun da çaresiz kaldığı bir hastalıksa kime sığınır? Ne yapar? Doktor dedi ki elimizden gelen hiçbir şey yok, her şeyi yaptık. Bitti. Peki ne yapsın? Ne yapsın? Sığınma ihtiyacını nasıl karşılasın?
Güvenlik ihtiyacını mesela polis karşılamadı. Hakime sığındı, mahkemeye sığındı, adalete sığındı, adalet de tecelli etmedi. Adalet de zulüm oldu. Peki kime sığınsın? Sığınacak bir yer arar. Aramaz mı? Allah ateistlere yardımcı olsun. İşleri çok zor gerçekten. Yani insanın sığınma ihtiyacı ontolojiktir, varoluşsaldır. Bazen öyle kesilir ki tüm çareler, öyle kopar ki her şey. O zaman ne? Ne yapacaksın? Bir aşkın varlık arar. Bu ihtiyaç çok önemli bir ihtiyaç. Yani insana ya seni garanti ediyorum, hatta sigorta, sığınma ihtiyacı sigortası diye bir sigorta kalemi uydursalar. Anlatabiliyor muyum? Yani sen bize her ay şu primi öde, biz seni Allah'a sığınma ihtiyacını karşılayacağız. Gülüyorsunuz değil mi? Bir zorunluluk olarak sığınma ihtiyacı gerçektir. Bir zorunluluk. Her zaman olmayabilir. Tabii olmayacaktır. Her zaman olmaz. Ama insanın her zamanı da bir olmaz. Olağanüstü zamanlar vardır. Olağanüstü anlar vardır. Öyle anlar gelir ki içiniz içinize sığmaz. Kendinize bile sığınamaz olursunuz. Bir farkındalık olarak sığınma. Evet, bir farkındalıktır sığınma, biliyor musunuz? Farkında olma, bilinç halinde olma, şuur halinde olma. Dolayısıyla sığınma bir farkındalık. Onun için ne zaman sığınacaksın, kime sığınacaksın, nasıl sığınacaksın, ne kadar sığınacaksın, bütün bunlar bir farkındalık işidir. Bir öznelik bilinci olarak sığınma. Sığınan sensin, unutma. Sen sığınma kararını verecek olansın. Yani bu konuda irade sergileyecek olan sensin. Kararını verecek olan sensin. Öbürü zaten köleliktir. Kölelikle kulluk arasındaki fark budur. Çok büyük fark vardır. Hiçbir efendi kölesine irade vermez. İrade verdiği an köle olmaz çünkü. Anlatabiliyor muyum? Eğer efendiye rağmen köle irade kullanıyorsa o efendi değil, o da köle değil. Köle efendiye baş kaldırmış demektir. Harika bir şey. Her köleye tavsiye ederim. Evet, efendilere baş kaldır. Ama Allah farkı ne burada? Allah insana irade vermiş, verdiği iradeyi de kullan diye zorlamaktır. Zorlamak. Kullan şu iradeyi artık. Verdiği iradeye saygı duyan bir varlıktır alemlerin Rabbi, biliyor musunuz? Bakınız, babanız peygamber olsa, oğlunuz talep etmediği sürece bir kişilik kontenjan kullanamıyorsunuz.
Yani hidayeti oğlunuz talep edecek. Oğlunuz Kenan olsun, siz de Nuh olun. Bir kişilik kontenjan yok. Veremiyorsunuz. Yani evladınız peygamber olsa babanız için kullanamıyorsunuz. İbrahim'in babası için kullanamadığı gibi. Eşiniz peygamber olsa aynı yastığa baş koymuşsunuz ama hanımınız için kullanamıyorsunuz. Alın Lut. Dolayısıyla amcanız için kullanamıyorsunuz. Alın Muhammed Resul. Kullanamadı. Kullanamıyor. Öyle bir şey yok. Onun için işte burada bir öznelik bilinci olarak sığınma, bir farkındalık olarak sığınma deyince buradan yola çıkarak anlayın. Bir kendini noksanını, eksiğini, yetersizliğini bilme olarak sığınma. Eyvallah. Kendini bilme. Haddini bilmek demiştik. Kendini bil demiştik. Değerini bilmek demiştik. İşte bu sığınma bir kendini bilme. Niye? Yetersizliğini bilirsin. Eksiksin. Noksansın. Acizsin. Yetemezsin. Her şeye yetemezsin. Onun için o evladın değil mi? Yok, evladına da yetemezsin. Güzel kardeşim, tamam ama babayız, anneyiz ama evladımıza yetemiyoruz. Yetebiliyor musunuz? Var mı ben yetiyorum diyen? Evet. İçindeki Hitler mübarek olsun diye <laughs> derim ben de. Anlatabiliyor muyum? Hayır, yetemezsin. Yetemezsin. Dolayısıyla bittiğin bir yer var zaten. Herkesin pilinin bittiği bir yer var. Çünkü herkesin pilinin bir ömrü var. Öyle değil mi? Yetemez. Onun için noksanını bilmek, eksiğini bilmek, yetersizliğini bilmektir sığınma işi. Sığınacağın aşkın bir varlık. Aşkın bir varlık ararsın. Üstün bir varlık ararsın. Bu arayış gerçekten kınanacak bir arayış falan değil. Bu arayış gerçekten insanın kendi sınırlarını da arayışı aynı zamanda. Hatta hatta insanın sınırlarını büyütmesi. Hani hafızalar tükenince bilgisayarda RAM eklerlerdi eskiden, şimdi hala var mı bilmiyorum. Dolayısıyla hafıza büyütme, RAM ekleme. İnsanın kapasitesi de böyledir. Yenilenir, büyür. Kur'an'da bu konuda ayetler vardır, çok ilginç. İnsan kapasitesi büyür. İnsan kapasitesi kullanıldıkça büyür. Beyin böyledir mesela. Çok ilginç. Beyin kullanılmadıkça küçülür. Hacim olarak da küçülür bakınız.
Kullanılmayan beyinler hacim olarak küçülür. İsterseniz bir fotoğraflarına müracaat edin. Bir tık kadar yakın size. Kullanılan beyinler büyür. Kullanılan beyinde bilgi bile fiziğe dönüşür. Fiziğe, metafizik fiziğe dönüşür ya. Bilginin kendisi metafiziktir. Anlatabiliyor muyum? Ama bilgi fiziğe dönüşür. Dendrit denilen iplikçikler vardır. Ve her nöron birbiriyle etkileşime girer. Bu etkileşime girdiği bir port daha açar, bir kapı daha açar, oradan bir dendrit uzatır. Anlatabiliyor muyum? Bir iplikçik uzatır. Bakmışsınız, beyinsel çaba, yani tefekkür, tedebbür, taakkul, tezekkür, yani düşünme çabası beyinde resmen biyolojiye dönüşmüş. Varlığa dönüşmüş, maddi varlığa. Onun için beyin de büyür. Eğer çalıştırırsanız büyütürsünüz. Aynı kas gibi işte. Kası işletirseniz o da gelişir. Çalıştığınız yer gelişir. Ya bir farkındalıktır bu. Bir arayış olarak sığınma. Aşkınla iletişim arayışı. Evet, bir arayıştır. Ve ilginçtir biliyor musunuz? Müslüman olmak bir buluş değildir. Eğer Kur'an'ı adam gibi anlasaydık, bugün bunu keşfedecektik. Keşfetmeyi keşfedecektik. Neden Müslüman toplumlarda keşif yoktur? Keşif vardır ha. Onu evliya yapar keşfi. Ne? Oturduğu yerden karın gurultusunu millete satarak sömürür. Ahlaksızca sömürür. Bir ömür tüm geçimini müritlerinin omuzuna bindirir, hiçbir şey üretmez. Ne bilgi üretir, ne bilim üretir, ne teknoloji üretir, ne hamallık üretir, ne odun üretir, hiçbir şey. Ahırını bile meleklere temizletmeye kalkar ve şeytan olur. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten de insan istiazenin, yani sığınmanın değerini bir daha düşünmeli. Aşkınla iletişim arayışı. Bu iletişim arayışı çok değerlidir. Onu söyleyeyim geçeyim ayeti. Cin suresi 14. ayet. Evet. Femen esleme feulaike teharrav raşede. Her kim İslam olursa işte onlar Doğruyu arayan insan olurlar. Buyurun. Taharra. Ben yani yorum yapmadım, bu mot amot tercümedir. Taharrav raşeda. Doğruyu arayan insan olmaktır Müslüman olmak. Zaten Fatiha'daki 5. ayette bu değil mi? İhdine sıratal mustakim. Bizi dosdoğru yola yönelt. Yani Rabbinin huzuruna durmuşsun, ibadet ediyorsun, inanmışsın, Kur'an okuyorsun, daha bizi dosdoğru yola yönelt diyorsun. Dosdoğru yolda değil misin? Olmayabilirsin. Olmayabilirsin. Şu anda öylesindir de biraz sonra olmayabilirsin. Dolayısıyla garantin yok. Her an kendini muhasebe etmek zorundasın. Her an sorguya çekmek zorundasın. Her an sorgulamak zorundasın. İşte buyurun arayış. Bir özgürlük arayışı olarak sığınma. Ana mahkum olma. Ana mahkum olma. Evet. Neden ana mahkum olmak? Şu anda büyük bir acı yaşıyorsun. Büyük bir sıkıntı içindesin. Çıkmaza girdin. İçin mengene gibi buruluyor. Olanca genişliğine rağmen yeryüzü dar geliyor. Yani ne yapayım diyorsun. Bittim, bittim diyorsun. Ama o an ne yapacaksın? Ana mahkum olmayacaksın. Allah'ın hallak olduğuna iman ediyorsan eğer, her an yeniden yaratan olduğuna iman ediyorsan eğer, bir sonraki an bu andan daha iyi olabilir. Bu andan çıkmaya çalışırsın. O anı mutlaklaştırmazsın. O ana tapmazsın. O anda ille de yaşamaya çalışmazsın. Bırak geçsin o an. Zaman geçen bir şeydir çünkü. O an geçsin. Geçmesine izin ver. Bazıları hiç izin vermiyorlar, biliyor musunuz? Dertlerinin geride kalmasına izin vermiyorlar. Anlarının geride kalmasına izin vermiyorlar. Acılarının küllenmesine izin vermiyorlar. Sıkıntılarının, ıstıraplarının geçmişte kalmasına izin vermiyorlar. Yani kendileri izin vermiyorlar. Yar bana bir bela. Alın yar bana bir bela. Al sana bela der yani. Onun için ana mahkum olmamak budur. Kulle yevmin huve fî şe'n. O her an yaratmadadır. Yeni şeyler yaratır. Ama yeni yaratışları senin yeni durumuna bakarak olur. Sen durumunu dönüştür ve değiştirirsen o da yaratışını değiştirir. Unutma. Yeni anları yaratana bir bahane ver. Bir mazeret ver. Öyle değil mi? Bir uyak ver. Bir belge ver, bir bilgi ver. De ki ben değiştim. Sen de benim için yarattığın şeyi değiştir. Değiştirsin.
Bir güvenlik iman arayışı olarak sığınma. Evet, sığınma bir güvenlik arayışıdır aynı zamanda. Hem de ne güvenlik arayışı. Ondan bahsettim, geçiyorum.